Ulan ben de onlardan var diyecektim tam. Vurma orospu çocuğu, vurma amına siktiğimin evladı. Verdi Hüseyin.
Aynen.
Şansınıza sıçayım ben. Taşta adam ha Hüseyin, taşta. Helal lan. Ulan var ya Hüseyin. Bin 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 bin.
Lan niye binmedin?
Bin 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 bin. Hüseyin gel. Hüseyin bin. Hüseyin bin.
Hepsi öldü.
Abi de var.
Arkamıza bakın, arkamıza.
Burada. Baygın.
Sağdaki nerede?
Burada baygın. Araba.
Öldürdük mü onu Hüseyin?
<laughs> Anasını siktik. O var ya, herkes almış.
Neyse ya.
Şurada adam.
Aşağıda.
Ben bu piçin normal attığına inanmıyorum ya. Geliyorum abi, kaldıracağım bir saniye.
Hem de kaldırmış adam.
Ben düşürdüm bir tanesini. Şu ağaçtaki var ya.
Ali abi. Ali abi.
Ha.
Tamam buradayım. Geri geldim şimdi boş ver.
Oo!
Bitti mi lan?
<laughs> Abi bir koydum.
Oğlum bir mermi
Bak basacak bunları.
Oha oha.
Bak bunları basmamız lazım.
Gel.
Şunu düşürdüm.
Gel.
Neredekini? O
Taştakini.
Gel Fatih abi can basacağım.
yukarı değil. Fatih abi gel.
Abi geldim geldim, cam basıyor.
Şuradalar.
Oğlum 10 kişi var daha ya.
En sağdan biri atladı bak.
Adamları düşüreyim. En güzel taktik bence.
Şurada adam. Bir daha düştü.
Aynı adam.
Niye abi buraya gelin. Buraya yakın. Ya gel birer tane atayım gelin.
At Ali abi.
O ayağa da kalkmak istemiyorum ya.
At Ali abi bir tane.
Al abi.
Orospu oldun artık.
At.
Orospu orospu.
At bir tane daha.
Sola geçiyor, sola geçiyor.
Sola geçiyor bir tanesi.
Buraya.
Sis atmanız lazım.
Attım bir tane.
Ha.
Nereden aldı seni?
Fure evi galiba. Sol üstünde bir tane daha var. Çektim onu. Aşağı atladı sisin oraya.
Şurada bir tanesi.
M249 var.
İşine bak, işine bak, işine bak, işine bak.
Çektik.
Göster.
Bir dakika durun bakalım gençler. Bir can toplayayım, hemen ilgileneceğim sizinle.
Gösterdiğin anda bitersin kanka.
Nerede?
Oh. Ya bu Allah kahretmesin ateşsizliğin ya.
Tepeye çıkıyor.
Hah. Kimi baydın?
Uçak birincisi.
Aha.
Çocukta bir şey var ha.
Neredesin lan?
Çocukta bir şey var.
Ya gene CTRL'e basmam gerekiyor amına koyayım.
Sen neredesin lan?
Ön dikkat etmemiz lazım. Şurada baydım.
Yani
Ben de vurdum. En soldan çıktı bir tanesi. Lan bir kımıldamayın da adamı bir göreyim. Tek tek tek. Açıktan geleceğim.
Abi sol attı, sol attı Hüseyin. Daha sol.
Aa, sis attı lan bir oraya.
Ben attım.
ben attım ben.
Tamam.
Ben
Harun senin karşın sağına dikkat et.
Uçak birincisi gitti. Düştü. Şuradan atıyordu yerden.
Evin içindekini mi vurdun?
Yok yok, evin içindeki duruyor. O da öldü.
Ulan gördüm be. Harun
Bu mavide adam var. İki kişi kaldı.
koru beni.
Mavinin çatısı.
O nereden sıkıyor lan bana?
Bu da mavinin orada bayıl.
alt katta bir tanesi.
Bana nereden vuruyor?
Üst kattaki baygın. Değil mi?